Gecenin sessizliğinde Nil Nehri'nin kıyılarında yükselen devasa taş kütlelerini hayal et. Binlerce yıl önce henüz demir bile yaygın değilken insanlar gökyüzüne meydan okur gibi piramitler inşa etti. Mısır piramitleri yalnızca mezar değil, zamanın, inancın ve insan iradesinin taşa dönüşmüş halidir. En ünlüsü Gize platosunda yükselen Keops piramididir. Yapımı yaklaşık dört bin beş yüz yıl öncesine uzanır. İlk bakışta kusursuz bir üçgen gibi görünür, fakat yaklaştıkça her bir taş bloğun ayrı ayrı yerleştirildiği fark edilir. Ortalama bir blok birkaç ton ağırlığındadır. Toplamda iki milyondan fazla taşın neredeyse milimetrik bir hassasiyetle dizildiği düşünülür. Bu kadar ağır taşların nasıl taşındığı ve nasıl bu kadar düzgün yerleştirildiği hala tartışma konusudur. Piramitlerin asıl gizemi yalnızca yapım tekniğinde değildir. Antik Mısırlılar için ölüm bir son değil, başka bir hayata geçişti. Firavun tanrılarla eş tutulur ve öldüğünde ruhunun bedeni bulabilmesi için bedenin korunması gerekirdi. Piramitler bu yüzden birer anıt mezar olarak tasarlandı. İçlerindeki dar geçitler, odalar ve gizli tüneller hem Firavun'un ruhu için bir yol hem de mezar soyguncularına karşı bir tuzak gibiydi. Keops piramidinin içindeki kral odası, kraliçe odası ve büyük galeri şaşırtıcı bir mühendislik anlayışını yansıtır. Odaların yönü yıldızlara göre hizalanmıştır. Bazı araştırmacılar piramitlerin Orion takım yıldızıyla bilinçli bir bağlantı kuracak şekilde yerleştirildiğini öne sürer. Bu görüşe göre piramitler, Firavun'un ruhunun yıldızlara yükselmesini simgeler. Binlerce yıl geçti, kumlar yükseldi, İmparatorluklar yıkıldı ama piramitler hala ayakta. Onlara bakıldığında insan ister istemez şu soruyu sorar. Bu yapılar sadece bir mezar mı? Yoksa insanlığın evrene bıraktığı sessiz bir mesaj mı? Sessizlik derinleşir, taşlar konuşmaz. Ama gecenin içinde piramitlerin gölgesi uzadıkça gizem de varlığını sürdürür. Zaman ilerledikçe piramitlerin etrafındaki gizem daha da derinleşir. Antik kaynaklar bu dev yapıların köleler tarafından değil, maaşlı işçiler ve ustalar tarafından inşa edildiğini fısıldar. Nil'in taşkın dönemlerinde tarlalar sular altındayken binlerce insan piramit şantiyelerinde çalışırdı. Bu insanlar için piramit yapmak bir ceza değil, kutsal bir görevdi. Çünkü Firavun'a hizmet etmek, tanrılara hizmet etmekle eşdeğerdi. Taş blokların taşınışı hala net değildir. Bazıları ahşap kızakların ıslatılmış kum üzerinde kaydırıldığını söyler. Bazıları ise rampalarla yukarı taşındığını savunur. Düz rampalar mı vardı, spiral rampalar mı? Yoksa piramidin içinden geçen gizli bir sistem mi? Her teori başka bir soruyu beraberinde getirir. Ne kadar düşünülürse düşünülsün, ortada insan aklını zorlayan bir başarı vardır. Piramitlerin içi ise en az dışı kadar gizemlidir. Dar geçitler, aniden sonlanan tüneller ve hiç beklenmedik boşluklar bulunur.
Son yıllarda yapılan modern taramalar, piramitlerin içinde hala keşfedilmemiş büyük boşluklar olduğunu ortaya koymuştur. Bu boşlukların ne amaçla yapıldığı bilinmez. Bir oda mı? Bir geçit mi? Yoksa inşaat sırasında bırakılmış bilinçli bir alan mı? Kesin bir cevap yoktur. Mısır rahipleri, piramitlerin sadece taş yığınları olmadığını düşünürdü. Onlara göre bu yapılar gökyüzüyle yeryüzü arasında bir köprüydü. Piramidin sivri ucu güneş ışığını ve kozmik enerjiyi simgeliyordu. Firavun'un ruhu bu sivri noktadan yükselerek sonsuzluğa karışacaktı. Bu yüzden piramitler güneş tanrısı Ra ile de derin bir bağ taşır. Geceleri Gize platosunda rüzgar estiğinde kumların arasında yankılanan sessizlik insanı içine çeker. Ay ışığı taş yüzeylere vurduğunda piramitler sanki hala bir sır saklıyormuş gibi durur. Binlerce yıl önce başlayan bu hikaye bugün hala tamamlanmış değildir. Çünkü Mısır piramitleri çözüldükçe yeni sorular doğuran bir bilmece gibi insanlığın karşısında sessizce durmaya devam eder. Piramitlerin gizemi yalnızca geçmişle sınırlı değildir, günümüzde bile yeni sorular doğurmaya devam eder. Modern bilim, lazer taramaları ve parçacık algılayıcılarıyla piramitlerin içini görmeye çalışır. Buna rağmen her yeni keşif kesin bir cevap vermek yerine bilinmeyeni büyütür. Taşların arasındaki kusursuz denge sanki zamanın kendisine meydan okur. Bazı araştırmacılar piramitlerin yönlenişine dikkat çeker. Dört ana yüz, neredeyse kusursuz biçimde kuzey, güney, doğu ve batıyı gösterir. Bu hassasiyet basit gözlemlerle açıklanamayacak kadar ileri bir astronomi bilgisini düşündürür. Antik Mısırlılar gökyüzünü izler, yıldızların hareketlerini kaydeder ve zamanı ölçerdi. Piramitler bu bilginin taşla yazılmış birer kaydı gibidir. Efsaneler ise bilimin sustuğu yerde konuşur. Kimi anlatılarda piramitlerin kayıp bir uygarlığın mirası olduğu söylenir. Kimilerinde tanrılar ya da gökten gelen varlıklar bu yapılara ilham vermiştir. Bu hikayeler gerçeği yansıtmasa bile insanın bilinmeyene duyduğu hayranlığı gösterir. Çünkü piramitler yalnızca nasıl yapıldıklarıyla değil, neden yapıldıklarıyla da insanı düşündürür. Firavunların isimleri taş duvarlarda silinmeye yüz tutmuş olsa da piramitlerin varlığı silinmez. Onlar insanın ölümsüz olma arzusunun bir yansımasıdır. Bir beden toprağa karışsa bile ardında bırakılan eserle sonsuzluğa uzanma isteği taşta hayat bulur. Piramitler bu yüzden sadece Mısır'ın değil, tüm insanlığın mirasıdır. Gecenin ilerleyen saatlerinde yıldızlar piramitlerin üzerinde sessizce dönerken zaman sanki yavaşlar.
Taşlar hala yerindedir, sorular hala cevapsızdır. Ve belki de asıl gizem budur. Piramitler çözülsün diye değil, düşünülüp hissedilsin diye vardır. Sessiz, ağır ve zamansız bir şekilde insanlığa bakmaya devam ederler. Zamanın kumları her şeyi örterken piramitler dimdik kalır. Bu dayanıklılık bile başlı başına bir gizemdir. Binlerce yıl boyunca depremler, fırtınalar, istilalar yaşanmış. Şehirler yok olmuş, medeniyetler unutulmuştur. Ama piramitler hala aynı yerde, aynı sessizlikle durur. Sanki zaman onlara dokunmamayı seçmiştir. Piramitlerin çevresinde yapılan kazılarda işçilerin yaşadığı köyler, ekmek fırınları ve aletler bulunmuştur. Bu bulgular inşanın ne kadar planlı ve düzenli olduğunu gösterir. Her şey hesaplanmıştır. Kaos yoktur, rastlantı yoktur. Bu düzen, Antik Mısır'ın sanılandan çok daha gelişmiş bir toplum olduğunu düşündürür. Matematik, geometri ve organizasyon bilgisi taşların arasına gizlenmiştir. Bir başka gizem de piramitlerin neden bu kadar büyük yapıldığıdır. Daha küçük mezarlarda işlevini görebilirdi. Fakat firavunlar göğe yükselen, uzaktan bile görülebilen yapılar istemiştir. Çünkü güç yalnızca yaşarken değil, öldükten sonra da hissedilmeliydi. Piramit, Firavun'un dünyaya bıraktığı son imzaydı. Ne kadar büyükse adı o kadar uzun süre yaşayacaktı. Piramitlerin içine girildiğinde dar geçitlerde yankılanan sessizlik insanı ürpertir. Burada zaman farklı akar. Nefes sesi bile yabancı gelir. Bu karanlık koridorlarda yürürken binlerce yıl önce aynı yoldan geçen insanların ayak izleri hayal edilir. Meşalelerin titrek ışığı taş duvarlarda dans ederken korku ve inanç iç içe geçmiştir. Belki de piramitlerin asıl sırrı hiçbir zaman tamamen çözülemeyecek olmasıdır. Çünkü her çağ bu yapılara kendi sorularını sorar. Antik insanlar için kutsal olan, modern insan için bir bilmeceye dönüşür. Ama ortak olan tek şey hayranlıktır. Piramitler insana sınırlarını hatırlatır. Ne kadar ilerlerse ilerlesin, insan hala bu taş devlerin karşısında durur ve sessizce düşünür. Gecenin en derin anında piramitlerin etrafındaki sessizlik neredeyse canlı gibidir. Rüzgar kumları usulca sürüklerken taşların arasında saklı hikayeler uyanır. Bu yapılar yalnızca geçmişin değil, insan zihninin de bir aynasıdır. Çünkü piramitlere bakan herkes kendi çağının sorularını onlara yöneltir.
Yüzyıllar boyunca kaşifler, seyyahlar ve bilim insanları piramitlerin sırrını çözmeye çalıştı. Kimi içlerinde gizli hazineler aradı, kimi kadim bilgilerin saklı olduğuna inandı. Ancak bulunan altınlar değil, sorulardı. Her yeni keşif, piramitlerin basit bir amaçla yapılmadığını daha net gösterdi. Onlar, inançla bilginin birleştiği bir noktada yükselmişti. Antik Mısır'da düzen, evrenin temeliydi. Kaos korkulan, düzen ise kutsal kabul edilirdi. Piramitlerin kusursuz simetrisi, bu evren anlayışının yeryüzündeki yansımasıydı. Taşlar sadece üst üste konmadı. Bir dünya görüşü inşa edildi. Firavun'un bedeni toprağa verilirken, ruhunun gökyüzündeki düzene katılacağına inanıldı. Günümüzde piramitlere uzaktan bakıldığında bile insanın içinde tuhaf bir his doğar. Hayranlıkla karışık bir küçüklük duygusu. Çünkü bu yapılar insanın sınırlarını aşma arzusunu hatırlatır. Ne teknoloji vardı, ne modern makineler. Sadece insan gücü, inanç ve zaman. Ve yine de ortaya binlerce yıl sonra bile ayakta kalan eserler çıktı. Belki de piramitlerin gizemi tek bir cevapta yatmaz. Onlar hem mezar, hem tapınak, hem de bir mesajdır. Geleceğe bırakılmış sessiz bir fısıltı gibi. Taşlar konuşmaz ama dinleyen için çok şey anlatır. Gecenin içinde piramitlerin gölgesi uzadıkça insan anlar ki bazı sırlar çözülmek için değil, sonsuza dek merak edilmek için vardır. Şafak yaklaşırken piramitlerin rengi değişir. Güneşin ilk ışıkları taş yüzeylere vurduğunda sanki binlerce yıl öncesinden bir selam gelir. Bu an piramitlerin neden hala bu kadar etkileyici olduğunu hatırlatır. Onlar sadece gecenin değil, günün de yapılarıdır. Her ışıkta başka bir yüzlerini gösterirler. Piramitlerin etrafında dolaşan bir başka gizem de zamanla ilgilidir. Bu yapılar insan ömrünü aşan bir sabırla inşa edilmiştir. Onlarca yıl süren çalışmalar tek bir firavunun ömrüne sığmayacak kadar uzundu. Yine de insanlar çalışmayı bırakmadı. Çünkü piramit bireyin değil, nesillerin ortak eseriydi. Bugün atılan bir taşın yıllar sonra tamamlanacak bir yapının parçası olacağını bilerek çalıştılar. Bazı taşların üzerinde işçilerin bıraktığı küçük izler, işaretler ve yazılar bulunur. Bunlar sıradan insanların sessiz imzalarıdır. İsimleri tarihe geçmedi, heykelleri dikilmedi ama ellerinin izi piramitlerin içinde hala durur.
Bu da gösterir ki piramitler yalnızca firavunların değil, onları inşa eden binlerce insanın da hikayesini taşır. Zamanla piramitler anlam değiştirir. Bir çağda kutsal mezar, başka bir çağda bilimsel bilmece, başka bir çağda ise insanlığın gurur kaynağı olur. Ama hangi gözle bakılırsa bakılsın aynı etkiyi yaratır. Sessizce durur ve düşündürür. İnsan kendine sorar, bizden sonra ne kalacak? Belki de piramitlerin en büyük gizemi budur. Onlar, insanın geçiciliğiyle eserlerinin kalıcılığı arasındaki farkı gösterir. Bir hayat sona erer, bir beden yok olur. Ama taşlar yerinde kalır. Ve binlerce yıl sonra bile bir gece vakti, biri başını kaldırıp piramitlere baktığında aynı soru zihninde yankılanır. İnsan, zamana karşı gerçekten ne kadar güçlüdür? Güneş tamamen yükseldiğinde piramitlerin gölgesi kısalır ama gizemi asla kaybolmaz. Gün ışığında her şey daha net görünürken bu yapılar yine de cevap vermekten kaçınır. Sanki bilerek susarlar. Çünkü piramitler açıklanmak için değil, hissedilmek için var olmuş gibidir. Binlerce yıl önce insanlar faniliğin farkındaydı. Öleceklerini biliyorlardı ama unutulmak istemediler. Piramitler bu isteğin taşlaşmış halidir. Bir insanın, hatta bir uygarlığın zamana meydan okuma çabasıdır. Ne kadar büyük yapılırsa yapılsın, ne kadar kusursuz olursa olsun, aslında tek bir şeyi söyler. İnsan yok olmaktan korkar. Bugün piramitlere bakan biri geçmişle doğrudan temas eder. Arada ne dil vardır ne de zaman. Aynı taşlara bakılır. Aynı sessizlik hissedilir. Firavunlar çoktan unutulmuş, isimleri kitaplarda kalmıştır. Ama yaptırdıkları yapılar hala ayaktadır. Bu da gösterir ki güç geçer, iktidar biter, fakat ardında bırakılan iz kalır. Belki piramitlerin gerçek sırrı gizli odalarda ya da kayıp tünellerde değildir. Belki de o sır insanın içindedir. Bu dev yapıları gördüğünde duyduğu hayranlıkta, küçüklük hissinde ve merakta saklıdır. Piramitler insana kim olduğunu ve ne kadar geçici olduğunu hatırlatır. Ve gece yeniden çöktüğünde yıldızlar piramitlerin üzerinde sessizce parlar. Taşlar yine susar. Sorular yine cevapsız kalır. Ama tam da bu yüzden piramitler yaşamaya devam eder. Çünkü bazı gizemler çözüldüğünde değil, var oldukları sürece anlamlıdır. İnsan uykuya dalarken Mısır piramitleri hala oradadır. Sessiz, ağır ve sonsuz.